Çalıyor. Gayip abi. Gayip abi sen mi geldin?
Yok nene abla ben.
Aa nene nasılsın?
Önce bir toparlan da sonra konuşalım. Saygısız! Gereksiz, terbiyesiz, larç insan!
Tamam ne kızıyorsun ya?
Kızmadım! Ha kızsaydım! Ay böyle bir tekme vuruyorum ben insana.
Ne yaptın ya?
Beşo nerede?
Yok gitti.
Nereye gitti?
Arama kurtarma çalışmalarına gitti gönüllü olarak.
Ne araması?
Şey Aslan Bey'in kardeşi kaybolmuştu Ege Denizi'nde, onu aramaya gittiler.
Peki kim kim gittiler?
Vallahi hepsi birlikte gitti diye tahmin ediyorum.
Hepsi mi?
Ee,
Jülide kobrası da gitti mi peki?
büyük ihtimalle gitti, evde kimse yok çünkü.
Hiç kıskanmıyor musun lan? Ne biçim erkeksin sen?
Niye kıskanayım ki arkadaşım ya?
Niye kıskanmayacaksın arkadaşım? Ya bunların teknesi batarsa? Ya Jülide ile Beşo adada mahsur kalırsa? Ya Jülide Beşo'nun aklını çelerse?
Eyvah hiç ben öyle düşünmedim lan.
Sus! Daha bitmedi lafım. Ya bunlar oynaşırlarsa, elleşirlerse, koklaşırlarsa?
Ne diyorsun nene ya?
Dur! Daha bitmedi. Ya bunlar böyle çifter çifter bebeleri olursa, en şişkosunun ismini de Tobil koysalar?
Yeter lan, konuşma artık lan lan. Artık yeter lan. Ben de kıskanıyorum lan. Ne yapmak lazım oğlum? Ne yapmamız lazım lan? Ne yapacağız oğlum? Ne yapacağız lan? Ne yapacağız lan? Ne yapacağız lan?
Aferin, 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 aferin. İşte şimdi kıvamına geldin. Hadi bakalım düş önüme. Bulalım o zındıkları. Neyse sen çık, ben biraz gayiple küçük bir şey konuşacağım da.
Gayip abi de gitti.
Öyle mi? Neyse saygılarımı sunarım gayipçiyim.
Aa, kızlar acele edin. Yakalayalım hadi.
Yeter Nihale, bütün gece aradık. Biraz dinlenelim ne olur.
Hayır, onu bulmadan dinlenmek bana haramdır. Lütfen yardım edin bana da. Hadi biraz daha sabredin yani.
Ama çok yorulduk Nihale.
İyi. Tamam be. Çökün siz. Ben de tek başıma gider bulurum. Buradan ayrılmayın ha. Kaybetmeyelim birbirimizi. İyi, gidiyorum ben.
Tüh, ayıp oldu kızcağıza.
Ah benim kocam, o burada olaydı beni hiç yalnız bırakmazdı.
Aa, burası. Anam! Ay bu da ne böyle? Aman Allah'ım.
Ay yazık. Kimin iskeleti acaba ki bu kızlar?
Kadına benziyor.
Değil mi?
Hippi de olabilir.
Olabilir olabilir.
Yoga yapıyormuş yazık.
Ay kızlar kaçam, ne olur kaçam.
Dur kız be. Nereye kaçıyorsun? Ölüden korkulur mu hiç?
Ben öyle diye korkmuyorsun ki, ya dirilse diye korkuyorsun.
Ay ayol kadıncağız eriyip gitmiş bu saatten sonra dirilse ne olur Allah sen. <laughs> Ay Allah rahmet eylesin. Bakıyorum da kızlar huzur içinde gitmiş. Baksanız da belli gülüyor böyle. <laughs>
Güzel kamp yapmış kendine.
Aa, baksanıza kondisyon bisikleti de varmış.
Hey ya girer girmez ben de gördüydüm. Ay Öküz Kubat'a söylemiştim de bana hiç olmamıştı yani. Çevir çevir bakayım.
Çalışıyor.
Vallahi dönüyor çalışıyor. Kızlar kızlar rahmetlinin televizyonu bile varmış. Vay be ne şanslı kadınmışsın ha. Allah rahmet eylesin bacım.
Kızlar, burası harikaymış.
Evet tam bize göre.
Ay kadın da Fransızmış herhal.
Vay anasını ya. Ablanın kamerası bile varmış yani. Aa, kızlar kaset de var içinde.
Çalıştır bakayım ne çekmiş.
Ay yeter, bu da çok yorucuymuş artık.
Sakın durma ha. Dur bakalım. Çalıştırıyorum kızlar. Heh. <laughs> Anam bu da ne böyle? Kız bu sen misin? He? <laughs>
Bonjour, je m'appelle Emmanuel Bonaparte.
Ah yazık. Kaç yıl kaldı acaba burada?
Kız niye yazık olsun? Baksana ne kadar mutlu görünüyor.
Il y a huit ans que je suis arrivée sur cette île.
Devamlı gülüyor yani.
Je suis française du côté de mon père, je suis anglaise du côté de ma mère, mes beaux-frères sont allemands et mes belles-sœurs sont des Dalmatiens.
Ah ah kızlar ya, kız kardeşlerim. Biz de böyle gülebilecek miyiz acaba ha?
İnşallah, inşallah.
Mon mari Pierre m'a giflé, ce salaud. Cela m'a fortement choquée. Maintenant que je réfléchis, m'enfuir, pour si peu, et venir ici était un peu fou.
Vallahi kızlar düşünüyorum da doğru yere düştük ha biz yani. Çok şanslıyız yani. Çok imrendim rahmetlinin haline.
Ben de.
Ay bıyık da yakışmış vallahi.
Si moi aussi je l'avais giflé, peut-être que je ne serais pas arrivée là. Je regrette beaucoup. Vivre sans homme est très difficile. Je suis sur le point de devenir folle.
Vallahi kızlar ben kararımı verdim. Yerleşiyorum buraya.
Ben de.
Ay biz de.
Evet.
Ce que je vous conseille, si vous envisagez de quitter votre mari, oubliez, rentrez vite chez vous. La solitude est horrible. J'en peux plus. Finalement, je vais me suicider en faisant du yoga.
Ay baksanıza ya çok mutlu yani. Ay ay ay.
Ah, j'allais oublier. Par peur que Pierre, cet imbécile, ne revienne, dans tous les coins de l'île, j'ai mis des pièges. Alors, je vous conseille de faire attention.
Hadi kızlar hadi. Vallahi şu tozları mozları alalım. Burayı pırıl pırıl yapalım. Biz kendi kraliyetimizi kuralım ya. Hadi hadi kızlar hadi. Hadi. Daha çok işimiz var. Her yer toz ama ya.
Hay ben senin gibi ağın da ipin de ya. Alman malı mıdır nedir arkadaş? Gel de Çin malını arama ya. Çin malı olsaydı kendiliğinden yırtılırdı ne güzel. Anam açtım galiba. Aha vallahi açtım ya. Anam!
Nihale! Nihale! Nihale!
Eh, alık alık bakmayı bırak da azıcık bana krem sür, işe yara hadi güzelim.
Abu! Hay Allah'ım ya, mıncıklattıracak kendini zorla ya, tövbe ya havlu ve la kuvvetel azim.
Nihale! Nihale!
Bu böyle bağıracak mı Ege'ye kadar?
Hayatım yorulma istersen. Daha Marmara'dayız.
Yok be yavrum. Şimdiden idman yapıyorum yani. Hazırlık sesi. Bir iki üç ses. Ses bir iki üç deneme. Sesim sesim sensin. Sensin benim sesim. Nihale! Nihale!
Babacığım otur istersen.
Sebep?
Neyse sanırım artık çok geç.
Oha be kardeşim oha! Ehliyeti kasaptan mı aldın hayvan?
Terbiyesiz.
Bu krem var ya bu krem.
Ya sus da bana sür.
Tamam okey.
Bas gaza nine, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza.
Bir şeye mi çarptık neydi o ses öyle?
Yok bir şey, yok bir şey. Sen devam et ya. Bir an önce yakalayalım alçakları ha.
Aferin, aferin. Aynen işte böyle devam et.
Çok kıskanıyorum lan.
Dur lan. Aramıza şey girsin bari. Ha?
Hadi lan. Çok kıskanıyorum. Acele et.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.